Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedi ay ve üzerindeki bebeklerinizin çok severek yiyebileceği bir muhallebi hazırlıyoruz. Bunu yolculuk esnanızda da kullanabilirsiniz. Kavanoz mama olarak da yapabilirsiniz. Bir çay bardağı suyumun içerisine öncelikli olarak pirinç unumu ekliyorum. Siz ölçü miktarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. iki buçuk tatlı kaşığı ekledim. Çay bardağı ölçüm büyük olduğu için bunu ilk olarak karıştırıyorum. Evet, çok güzel bir şekilde bakın karıştırdım. Şimdi de ocağıma alıp kıvam alana kadar pişiriyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Cezvemizin dibinin tutmaması için. Muhallebimi karıştırarak pişirdim. Bakın kıvamı şu şekilde. Koyu bir kıvam oluyor. Ve kaseme aktarıyorum. Bakın kaseme aktardım. Pirinç unu soğuyana kadar ben de meyvelerimi hazırlıyorum. Meyvelerimi cezveme aktarıyorum. Bakın çeyrek armutum, elmam, kuru kayısım ve kuru üzümüm var. Bunları cezveme aktarıyorum. Cezveme aktardım. Şimdi içerisine üzerine gelecek kadar su ekleyip haşlıyorum ve blenderımdan geçiriyorum. Bakın meyvelerimi pişirdim. Şimdi blenderımdan geçirmeden önce içerisine bir tatlı kaşığı ceviz ekliyorum. Ve blenderımdan geçiriyorum. Evet, elmalı armutlu karışımımı blenderımdan geçirdim. Şimdi kaseme aktarıyorum. Bakın kaseme aktardım. Şimdi de karıştırıyoruz muhallebimizle beraber. Bakın soğumuş olan pirinç unumla yapmış olduğum meyveli karışımımı karıştırdım, harmanladım. Çok güzel bir şekilde oldu. Kıvamını gösteriyorum size. Şimdi içerisine yarım tatlı kaşığı pekmez ekliyorum. Ben üzüm pekmezi ekledim. Siz isterseniz farklı pekmez de ekleyebilirsiniz. Ve karıştırıyorum. Evet, bakın mamam hazır. Eğer bunu sıcağına vakumlarsanız, sıcak küçük kavanozları koyup da ağzını sıkıca kapatırsanız yolculuklarınızda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bebeklerinize afiyet şifa olsun. Çok güzel bir şekilde benim bebeğim bu mamayı çok seviyor. Umarım sizin bebekleriniz de sever. Bir başka tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.